Herkese merhaba. Şimdi C#'ta bazı hız trickleri denedim. Ve bu hız tricklerini de buradaki videodaki insandan aldım. Ona teşekkür ediyorum. Ben de bir şeyler ekledim. Aynı fonksiyonu kullandım ve bazı denemeler daha ekledim. Acaba nasıl çalışır diye. Kendisine teşekkür ediyorum. Burada 100 milyona kadar olan sayıları üretiyorum, diziye dönüştürüyorum ve onların içerisindeki tek sayıları topluyorum. Bu sırada bunu long olarak kullanmam lazım. Bu sadece ve sadece int diziye çevirebiliyor to array. Bunu da long'a çevirmek için convert all diye bir fonksiyon var dizi altında. Diziyi yazıyorsunuz. Convert all int to long'a çeviriyorsunuz ve çevirme fonksiyonunu buraya yazıyorsunuz. Aynı şeyi bir de ulong için yapmıştım ama şu anda bunu kullanmadım. Tamam. Şu anda bu sum odd fonksiyonu var. Nasıl bir fonksiyon? Sum odd fonksiyonu çok bilindik bir fonksiyon kendisi. Tanıma göre gidiyor. Bir kontrol yapıyorsunuz ve kontrol sıfıra eşit değilse, yani bölünmüyorsa 2'ye ekliyorsunuz. Hemen çalıştırıyorum. Yavaş çalışacak. Evet. Standart çok bilindik versiyon böyle çalışıyor. Sonra bazı trickler deneyeceğim. Bunlardan birisi şu. Burada gördüğünüz üzere bir kontrol ifadesi var ve bu bana 0 ve 1 veriyor. 1 ise tek veriyor, 0 ise çift veriyor. 0 olmayanları zaten almayacağım. Yani bir sayı 0 ile çarptığında 0 ediyorsa o zaman direkt if'e koymak yerine direkt kontrolü elementle çarpabilirim. Sonucu ekranda görüyorsunuz. Şu anda o kontrolü oradan kaldırınca 952 gibi bir rakam elde ettim. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. If ifadesini kaldırdım ve kontrolü direkt elementle çarptım. Söylediğim gibi. Bir kez daha çalıştırıyorum. Çünkü tek seferde ne kadar hızlandığımızı anlamak pek mümkün olmuyor. Buradaki önce sonuç önemli. Ne kadar hızlanmak isteseniz de önce sonucun doğru olması lazım. Ben bir yandan da arkada video çekiyorum. O sırada bu işlemi etkiler. İşlem hızını etkiler. Şu anda çok hızlanmamış gibi gözüküyor ama bir kontrolü kaldırdık. Muhtemelen SMT'ye bakarsak bir miktar hızlanmış gibi gözükecektir. Ama şu anda pek hızlanmış gibi gözükmüyor. Pekala. Sonrakine geçiyorum. Mesela şurada element modül 2 ile işlem yapılıyor. Biraz lojik biliyorsanız bunu nasıl dönüştüreceğinizi biliyorsunuz.
Evet, burada şaşırtıcı bir sonuç var. Bu sefer hız oldukça arttı. Peki ben ne yaptım? İşte burada lojik bilmenin faydalı. Yani mantık dersi veyahut da internetteki mantık işlemlerini yapabilmenin faydası burada geçerli. Bir kez daha çalıştırıyorum. Şurada kontrol ifadesini %2'yi kaldırdım. Bu sefer and 1 ile and operatörüne sokuyorum. Ve işlem oldukça hızlandı. Bu C Sharp'a özgü bir şey değil. İsterseniz C, isterseniz C++ yapın. İsterseniz FPGA, PLC kullanın. Gömülü sistem kullanın. Fark etmez. Hangi programlama dilini kullanırsanız kullanın. Muhtemelen şu ifade işleminizi hızlandıracaktır. Peki bu ne manaya geliyor? Bütün elemanların bit gösterimini yani ikili sayıdaki gösterimine bakarsanız bütün pozitif tek sayıların ilk biti 1'dir. 1 ile 1'i ifade şey yaparsanız bu seferlikte and'e sokarsanız bu seferlikte o sayıyı olarak da kontrolde 1 elde ediyorsunuz sonuçta. Çift sayısı 0 ilk bit, sonra da kontrolde 0 elde ediyorsunuz. Aynı modülle elde ettiğim sonuç, modülle elde ettiğim sonuçla aynı. Bir kez daha çalıştırıyorum. Hızı görün. Evet, oldukça hızlandı. Peki ben bundan sonra ne yapabilirim? Bakın burada tek tek arttırıyoruz. Kimisinin şöyle bir tezi daha olabilir. Acaba artı artıyı başa mı koysaydık diye. C++'da böyle bir şey anlatılıyor. Ha, bir tık hızlanmış gibi gözüküyor. Yani dolanıyor. Tam da çok da hızlanıp hızlanmadığını bilemiyorum. Ama bütün ifadeleri başına artı artı yazarak yaptığım için böyle karşılaştırmaya devam edeceğim. Burada neler oluyor? Bu seferki değer 237. Oldukça hızlı. Peki ben ne yaptım? Önceki ifadeyle karşılaştıracak olursam burada bütün ifadeleri sırayla tek tek yapıyordum. Fakat bu sefer burada paralelmiş gibi yapıyorum. İki tane counter tanımladım, iki tane sayaç tanımladım. O counter'ların üzerine ekleme yapacak. Bunlara default bir value ekledim ikisine de. İkisine de iki tane counter olduğu için iki farklı counter'da ikişer olarak yani bütün döngü bir bir ilerlemek yerine ikişer ikişer ilerleyecek. Bu şekilde benim de hızım artacak. Bir daha çalıştırıyorum. Bu sefer her ifadeden ikişer tane var.
Şöyle bir kez daha. 269 önceki 270. Oldukça hızlandırdım. Peki ben bunu arttırırsam ne olur? Bir bakayım. Bu sefer 2 yerine 4 kullanıyorum. Sonuç ne olacak? 248. Bakalım. Daha da düşük bir değer elde edecek miyim? 245. 239. Sanki bir tık daha, evet, hız elde ettik. Ama bunu manuel olarak yazmak pek de pratik değil. Pratik olan ne? Bunları bir dizinin içine alabilirsiniz. Daha sonra içinde başka bir döngü açabilirsiniz ya da üstünde. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sırf amaç parçalamaksa, hani counter'ları parçalamaksa. Bundan sonraki ifadede bunu göstereceğim. Hızlanıyor muyuz yoksa yavaşlıyor muyuz? Evet, önceki versiyondan oldukça yavaş. Ama şöyle bir karşılaştırma yapayım. Mesela branch free vardı. Branch free versiyonundan hızlı. Yine de bir şekilde paralellik hızı arttırıyor. Gördüğünüz üzere 1100. Evet, bu sefer 1003 elde ettik. Şimdikinin çalışmasına bakalım. Evet, önceki gösterdiğimden yavaş ama yine de bir miktar hız elde ettim. Bunu da nasıl yaptım söyleyeyim. Yukarıya bir tane döngü ekledim. Buraya da bir tane default değerleri eklemesini söyledim. Default değerlerin eklemesi pek de hızı etkilemiyor. Onu söyleyeyim. Bakın yine çalıştırıyorum. Yani bu güvenlik için. Normalde .NET'in verdiği varsayılan veri tipleri varsayılan şekilde bir otomatik olarak zaten değer ataması yapıyor siz bastığınızda. Derleme zamanında yapıyor. Ama başka bir veri tipi olsaydı muhtemelen siz de böyle bir ihtiyatla bu işlemi yaptıracaksınız. Accumulation en sonunda parçalamış oldum ve bütün parçaları topladım .NET'in fonksiyonuyla. Sonraki ifadede mesela şimdi burada ben varsayılan olarak 2, bir dakika biraz karıştırdım. Burada ben 2'ye bölmüştüm. Bu sefer 2'ye bölmek yerine 4'e böleyim, bakalım nasıl bir sonuç çıkacak.
Daha hızlanıyor mu? Yok. Bu sefer daha hızlanmıyor. Böyle olunca. 10 olsa ne olur? Bu sefer 2'ye değil, 4'e değil, 10'a bölüyorum. 10 parçada yaptırıyorum ve yok. Hatta daha da yavaşladım. He, demek ki ben yanlış yoldayım. Sonraki ifadelerde burada bir çarpma işlemi gerçekleştiriyorum. Bu çarpma işlemini kaldırmaya çalışacağım. Acaba nasıl bir sonuç elde edeceğim? Önce ben burada önceden yaptığım bu işlemi göstereyim. Bu sefer çalıştırdığım fonksiyon parallel bir sonuç performansı gösteriyorum. Bir sonrakiyle karşılaştırmak için 180 bir sürü bir şey çıktı. Şimdi ve yeni fonksiyonla karşılaştıracağım. Bu sefer bit shift yapıyorum. Çarpmak yerine çarpmanın diğer bir şekli işlemci için aslında bit shift'tir. Peki daha da hızlandım mı? Ha, yok. Sanki daha hızlanmadım. Daha hızlanmasını bekliyorsunuz. Fakat bu sefer bit shift ağır bir operasyon. Öyle kabul ediyor. Bir de üzerine eksi ifadesi var. Tek işlem yerine burada iki işlem yapıyorum. İki operasyon var. Evet, ancak böyle elde edilebiliyor. Demek ki bu şekilde performans kazancı yaşamıyoruz. Ama peki daha ne yapabiliriz? Mesela hiç .NET'te denediniz mi? Dizinin dışına çıkmayı. Muhtemelen bir exception yollayacaktır. Peki bu exception nasıl yolluyor? Ben biraz araştırdım. Diziler için derleme zamanında bir bound checking uyguluyor. Dizi bir pointer. Pointer'ı aşıp aşmadığınızı, hafızada belirlenen konumları aşıp aşmadığınızı kontrol edecek bir kod enjekte ediyor programa. Diyelim ki ben bunu aşmayacağımı biliyorum. Yani bunu ben programcı olarak biliyorum. Ben bunun etrafından dolanabilir miyim bu kontrolün? Evet, dolanabilirim. Daha bir hızlı oldu sanki. Tamam. Birkaç kere daha çalıştırayım. 179. Şu anda pek hızlı değil gibi. Bir yandan video da çekiyorum. Evet, pek hızlı değil gibi şey yapmaya başladı.
Evet, şu an pek hızlı değil gibi gözüküyor ama videoyu ayrı bir capture kartla çekseydim muhtemelen hızı görürdünüz. Aynı işlemci üzerinde işlem yapıyorum. O yüzden sonuçlar o kadar tutarlı değil. Ama ben burada en azından ne yaptığımı söyleyeyim. Kendim yaptığımda bu sefer unsafe kod kullanıyorum. Unsafe pek anlatmayacağım söyledim. Ama yine de unsafe burada işe yarıyor. Diyelim ki ben bound checking'i atlamak istiyorum. Yani sınır ihlali yapmak istiyorum burada. Öncelikle unsafe'i kullanmanız lazım. Unsafe'i kullanabilmek için ayarlardan Allow Unsafe'e tıklamanız gerekiyor. Bu derleyiciye bir komut gönderecektir ve size daha uyarı vermeyecek bu konuda. Kaç tane paralel uygulayacağım? İki tane. Peki ben bunu nasıl kullanacağım? Burada bir aynı C'deki C veya C++'daki pointer aritmetiği geçiyor. Fix içerisine hangi datayı kullanıyorum? Array'in sıfırıncı elemanından başlayarak buraya bir pointer gönderiyorum. Bu bir adres tutacak data. Datayı daha sonra bir P olarak adlandıracağım. Ve normalde eski C Sharp'ın eski versiyonunda şöyle yapmanız gerekiyordu. Bunu tekrardan çevirmeniz gerekiyordu. Fakat C Sharp yeni versiyonuyla beraber buna gerek olmadığını söylüyor. Bunun değerinin artık ne olduğunu biliyor. Bu bir pointer. Sonra ne yapıyorum? Ben bu pointer üzerinden elemanlara 0 ve 1 olarak yerleşiyorum. Eskiden i ve i artı 1 olarak yerleştirdim. Ama bu şekilde erişirsem unsafe kod içerisinde ben safe kod yerleştirdiğim için bana hata gönderecektir. Unsafe bu yüzden çok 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 iyi bir kod yazma şekli değil. Daha hızlı olabilir ama çok çok hızlı bir şekilde değil. Pekala. Aynı şekilde işlemleri yapıyorum. Fakat bu sefer elimde bir pointer var ve bu pointer'ı sonraki adrese ilerletmem lazım. Burada da pointer'ı üzerine bir sayı topluyorum ki adrese bir adres eklenebilsin onun üzerine. Tekrar çalıştırıyorum.
Evet. Pekala. Her zaman yaptığım bir olay vardı. İki kere değil de dört kere yapsam ne olur? Hemen bunu da göstereyim. Evet, sonuç direkt azaldı. Yani bakın, bir daha çalıştırıyorum. Önceki 207 idi. Şimdi 235. Son bir kez daha çalıştırayım. 3 kere çalışsın. Evet, şimdi artıyor. Ama daha hızlı. Yine burada bu sefer bir pointer kullanıyorum. Bir adres kullanıyorum. Sonraki kontrolümde daha farklı bir şey yapacağım. Pointerları daha iyi bir şekilde kullanmanın yolu var. Kendisi aslında ayrıntılı bir konu. İşlemcinin içeriğiyle alakalı. Şimdi oraya geçiyorum. O da unsafe. Bu sefer 209 olarak görülüyor. Ben burada ne yaptım? Bu sefer iki tane pointer kullandım. Hani burada bir tane pointer var ama o pointer yerine iki tane pointer, o pointer'ın adresine iki tane değişken atadım. Bu şekilde kullanmak, evet, bir tık daha hızlı olduğunu anladım. Ama çok da acayip bir değişim yok. Ben bununla uğraşırken, yani video çekmiyorken 180'e kadar düştüm. 180 milisaniyeye kadar düştüm. Oldukça hızlı sayılır bu yöntem. Yani mükemmel bir yöntem değil ama daha hızlı olduğu kesin. Bundan sonra yapılacaklar arasında asenkron kullanma olabilir belki. Bunlar kullanılabilir. Daha yapacağım, şu anda göstereceğim bir şey kalmadı. Bunun neden daha hızlı olduğuyla ilgili ayrıntılı bir bilgiye bakabilirsiniz. Bu işlemciyle alakalı. Yani durduk yerde ben şu anda bunu gösteremiyorum video çektiğim için. Video çekerken bu sonuçlar ortaya çıkmıyor. Şöyle videoyu bir durdurup başlatayım. Bakalım nasıl gözükecek. Evet, videoyu bir duraklatıp bir daha baktığımda gördüğünüz gibi 189'a kadar düştü. Hatta değerler de oldukça stabil sayılır. Şuradaki değerler de oldukça stabil sayılır. Demek ki video çekmek sonuçları etkiliyormuş.
Size gösterebileceklerim şu an bu kadar. Daha bir sürü trick var. Yani internet bunlarla dolu. C Sharp'ta acaba Unity'de ve ASP.NET'te acaba nasıl daha çok hız elde edebiliriz diye uğraşmışlar ve bazı noktalarda C++ geçilmiş. Elbette C++ daha hızlı yapabilir ama benim burada kanıtlamaya çalıştığım şey C# yavaş değil. C++'ın optimize edilmiş hızına yaklaşılabiliyor. Hem de çok yaklaşılabiliyor. Oldukça büyük bir framework. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha dur, bu arada ekstra. Burası ekstra giriyor. İsteyen kapatsın. Ben bu şeyi nasıl yaptım? Öncelikle burada bir kod yazdım. Warming up için iki kez fonksiyonu çağırıyorum. Fonksiyonda action ya da bir fonksiyon işte bu bir generic. Fonksiyonu kaç kere çalıştıracağımı burada söylüyorum. Varsayılan olarak 1. Stopwatch ile beraber ölçüm yapıyorum. Sonucun ne olduğu zaten hiç önemli değil. Fonksiyon hatta ilk başta şurada da çalıştığı için, yukarıda main fonksiyon içerisinde de bir kez çalıştığı için 3 kere çalışıyor ve fonksiyon daha iyi bir sonuç elde edilebiliyor. Şimdi bu şekilde millisecondlarla beraber bir ortalama işlemi yapılıyor ve işlem tamamlanıyor. Evet, bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.